Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Asil kardeşlerim, mümin daima güzellik peşindeydi. Daima ihsan ikliminde olmayı arzu ederdi. İhsan, hayatın bütün çizgilerinin güzel olma çabasıydı. İhsan bir tekamül sonucu elde edilirdi. Bir gelişimin sonucu olarak elde edilebilirdi. Bu bir bakıma hayatın bütün karelerinde güzelleşme çabasıydı. Bir bilgemiz öyle diyordu, Konyalı Veysel öyle diyordu. Gözümüz temiz olmalı, özümüz temiz olmalı, sözümüz temiz olmalı diyordu. Cemaatine böyle hitap ediyordu ve sözlerine şöyle devam ediyordu. Kardeşlerim, şöyle diyebilirsiniz. Acaba sözümüz nasıl temiz olur, olabilir diye sorabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Sözümüzün temiz olmasına bir misal vereyim. Hani bizler harman zamanı buğdayları çuvallara doldurur, o çuvalları evlerimizin müsait yerlerine yerleştiririz. Zaman içinde o çuvalların dibinden, alt tarafından bir hayvancık yavaş yavaş çuvalları delmeye başlar. Biz o hayvancıya fare diyoruz. Ama sakın ola diğer ismini söylemeyin. O zaman sözünüz kirli olur. Sözde kirlilik başlar diyordu. Sözün berraklığını, sözün güzelliğini, sözün safvaniyetini korumak gerekiyordu. Böyle bir hassasiyet ihsan ikliminde olabilirdi. İhsan duygusunda olan müminler böyle bir hassasiyet taşıyabilirlerdi. Değilse söz kirlenirdi. Söz çamura dönerdi, söz düşerdi. Düşük sözlere dönüşürdü. Sözümüz güzel olacaktı. Özümüz güzel olacaktı. Gözümüz güzeli görecekti. Hayatın bütün kareleri güzel olacaktı. İhsan ikliminde olanların halleri böyleydi. Onlar her dem güzelliğin peşindeydiler. Daima güzelleşmeyi murat ederlerdi. Himmetleri, gayretleri bu çizgi üzere olurdu.
Bunun zirve boyutlarında Peygamber Efendimiz vardı. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyordu. Allah'ım, benim yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzelleştir. Efendimizin bize öğrettiği muhteşem bir hakikat vardı. Bir gün ümmetine öyle seslenmişti. Allahu Teala güzeldir, güzel olanı sever buyuruyorlardı. Bakara suresinin 112. ayeti cellesinde de hayır öyle değil. Kim ihsan derecesine yükselerek özünü Allah'a teslim ederse onun mükafatı Rabbinin katındadır. Artık onlara korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir buyuruluyor. İnsanın özünü Rabbi Rahim'ine teslim etmesi kolay değildi. Beden boyutunu, bedenin makul olmayan isteklerini, alışkanlıklarını aşabilmek gerekiyordu. Oysa bu kolay değildi. İnsan bedeni alışkanlıklarının esiri olabiliyordu. Öyle deniyordu. Hayat alışkanlıklardı. Neye alışmışsak onu yaşamaktan kendimizi alamıyorduk. Önce bedenin makul olmayan alışkanlıklarını bırakmak gerekiyordu. Burada bir mücadele vermek gerekiyordu. Sonra zihinsel boyutun alışkanlıklarını aşmak gerekiyordu. Yıllar içinde zihin dünyamızın içinde bulunduğu bir hayatımız vardı. Bu hayatın kimi çizgileri bizi istenmeyen haller içerisinde tutuyordu. Bunu da aşabilmek gerekiyordu. Özellikle duygu dünyamız en etkin olandı. Duygularımız bizi yönlendiriyordu. Duygularımız dalga dalga üzerimize geliyordu. Duygularımız bizi esir ediyordu. Duygu dünyamızı aşmak son derece güçtü. Zorun zoruydu. Örneğin insanların bize ne diyecekleri, bize ne kadar değer verecekleri çok önemli sayılırdı. Bu anafordan kurtulmak yiğitlerin bile başaracağı bir iş değildi. Ancak baba yiğitler bu anafordan kendini kurtarabilirlerdi. Hakikatte insanların övmeleri ile yermeleri insanın gönül dünyasında aynı seviyede olmalıydı. Mümin insanların ne diyeceğine değildi, Rabbi Rahim'in ne diyeceğine bakmalıydı. Kalp gözlerini daima o noktaya kilitlemeliydi. İnsanların övgülerine ve yergilerine paye vermemeliydi. Asıl değerli oluş Rabbi Rahim'in indinde değerli oluştu, olabilmekti. Bu da ancak ihsan ikliminde olmakla mümkün olabilirdi. Rahman-ı Rahim'in her dem kendini gördüğü bilinci üzere olabilmekti. Asıl olan çizgi buydu. Ama bu olguya ulaşmak zordu. Duygu dünyasını aşabilmek zordu. Asıl varılacak nokta ise ruh dünyamızdı.
Ruhun farkına varabilmekti. Ruhun gıdasını verebilmekti. Ruhun dirilişini, ruhun gelişimini temin edebilmekti. Ayet-i kerimede çok berrak bir şekilde ifade ediliyordu. Kalpler ancak Allahu Teala'yı zikirle tatmin olur, sükun bulur, huzur bulur buyuruluyordu. Rabbi Rahim kuluna ne kadar yakındı? Şah damarından daha yakındı. Kuluna kulundan daha yakındı. Kula düşen bu yakınlığı fark edebilmekti. Bunu idrak edebilmekti. Sonra da Rabbi ile ilişkisini sağlıklı hale getirebilmekti. Güçlü bir hale, kuvvetli bir hale getirebilmekti. Rabbi her dem kuluyla beraberdi. Kul zaman zaman gafil olabilirdi ama genelde Rabbani iklimde olması gerekiyordu. Gafletinin alabildiğine az, şuurlu halinin, duyarlı halinin ise olabildiğince yüksek olması gerekiyordu. Değilse kalbin ölüme doğru sürüklenişi başlardı. Kalbinden, ruhundan uzun zaman gafil oluş, ölümünü, manen ölümünü gerçekleştirebilirdi. Kalbin gıdası verilmezse, ruhun derdine derman olunmazsa, uzun zaman gıdasız ve dermansız oluş, onun helakına neden olabilirdi. Namaz iklimi diriliş iklimiydi. Namaz iklimi ruhun açılım iklimiydi. Rabbani esintiler daha çok namaz ikliminde gelirdi, infak ikliminde gelirdi, zikir ikliminde gelirdi. Ümmetin derdine dertnak olunduğu zaman gelirdi. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.